Sevgili izleyenlerimiz, yanımızda yine çok kıymetli bir misafirimiz var. Efendim merhaba, nasılsınız?
Merhaba efendim.
Sizi tanıyabilir miyim?
Sağ olun efendim. Ben Burdur'dan eski TRT'ci diyeyim artık. Eşim ölünce bırakmıştım. Kızım engelli. Gazeteci Ali Girişim. Kızım da Burdur'un Yörük Hanım Ağası Cemre Sultan. Biz ne kadar Yörük şenliği varsa hepsini nerede gidebilmeye çalışıyoruz. Kızım benim çok seviyor Yörüklü şeylerini. Bu toplantıları, şenlikler, toyları çok seviyor.
Evet, Burdur'un hanım ağası olarak ününü salmış Cemre Hanım.
Biz de Burdur'un hanım ağası olarak lanse edildi.
Evet.
Evet, lanse edildi. Şimdi bütün gittiğimiz yerlerde o hanım ağa Cemre hoş geldi. Bu da tabii hemen başlıyor, kahkahasını atıyor.
Hı.
Biz de bu mutlu olunca ben de mutlu oluyorum.
Evet, engelli anne babası olmak gerçekten zordur.
Evet.
Siz de bu zorluğu yaşıyorsunuz sanırım.
Eşim, evet. Eşim halk eğitimi öğretmendi. 9 yıl oldu. Vefat etti. Ben de TRT'deydim. Eşim vefat edince mecburen çocuğuma bakmak için, yani eğitimleri şunları yarım kalmasın diye ben bıraktım. Şimdi onunla meşgulüm. Onun da dersi o oluyor. Gezmelere götürüyorum. Bir de benim kızım belki Türkiye'de tek parmağınla atkı ve lif ören. Çünkü bir daha da görmedim hiçbir yerde. Bunlar örüyor. İşte o akşam aldım bunu örüyor. Gündüz oldum bağımız var. Bağımızda o televizyonun karşısında sizleri seyrediyor. Ben de yeni yeni meyveler, sebzeler yetiştiriyorum. Vaktimiz öyle geçiyor efendim.
İyi ki varsın Cemre'cim.
Efendim bize bu vakti ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Babanın yaşam kaynağı. Teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Cemrem, Cemrem sizin hastanız derecesinde sürekli izliyor. İzlemediği sizin programınız yok.
Biz de seni seviyoruz.
Bu şimdi bana diyor baba akşam diyor saat 10'da diyor şey var diyor. Kültür kervanı var diyor.
Bizi izlemeye devam ediyorsunuz.
Sizi izlemeye devam edeceğim. Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkürler. Sağ olun, var olun.